Al şunu. Yavaş git, kaçırmayalım.
Tamam, sen iyi bakıyor musun sağa sola?
Bakıyorum, sen önüne bak.
Şekip! Bittin sen! Yürü yürü hadi yürü!
Şekip, bu adamlar mıydı? İyi bak.
Bunlardı komiserim.
Kesin emin misin?
Eminim. Hele bundan adım gibi eminim. Terliyordu. Dakika başı su istiyordu. Sinir etti beni.
Kaç kişi dedin?
2 kişi. Plakayı da aldık memur bey.
Tamam, gel benimle.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun komiserim. Sağ olun komiserim.
Sağ olun komiserim.
Üzerlerine kayıtlı bir araç var. Ruhsat adresi Anadolu Feneri'nde bir köy evi.
İkisinin de sabıkası kabarık. Adam yaralama, alıkoyma, darp, tahsilat işleri.
Alo Hüseyin.
Efendim.
İkinci işte bitti.
Elinize sağlık.
Lütfü ile eve geldik. Burayı bilen yok değil mi?
Yok. Polisler sizi sormadı. Rahatsınız, merak etmeyin.
Eyvallah abi.
Çıkın dışarı! Yoksa biz gireceğiz. Çıkın dışarı! Abi tamam. Yat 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 yat, kımıldama, at silahını at.
Tamam komiserim.
Kalk kalk.
Kaldır ellerini. At silahını. At silahını dedim.
Tamam.
Öldü mü?
Yaşıyor.
Öldü mü? Abi!
Bu yara öldürmez.
Abi!
Kapalan çeneni. Başlatma abinden. Adam gibi cevap ver. Kim tuttu oğlum sizi?
Yaşayacak mı abi?
Yaşar yaşar. Bizi öldürüyordun ama neredeyse.
Kim tuttu oğlum sizi? Önce Pakize sonra Şekip. Kimin köpeğisiniz? Konuş.
Hüseyin. Hüseyin için yaptık.
Tarık affet oğlum. Ne olur affet.
Çok konuşma da yürü.
Gel canım. Gel. Gel canım. Her şey düzelecek, merak etme.
Başka mezar var mı?
Yok.
Tamam.
Sadece bir kişi gömdük. Abim iyileşecek mi?
Ambulans götürdü. Ameliyat alırlar.
Anlaşıldı abi, anlaşıldı. Hüsnü abiler Hüseyin'i almış. Bayağı bir çatışmış bizimkilerle.
Herkes iyi değil mi?
İyi abi iyi.
Bir dakika, bir dakika.
Adamım kayıt olun.
Pakize bu.
Pakize'yi sevdim. Ben karımı sevdim. Bilerek aldım onu. Evlendiğimizde Tarık'a hamileydi. Ona yeni bir hayat verdim. Ona her şeyi verdim. Tarık'ı oğlum gibi sevdim. Pakize'nin beni sevdiğine inandım. Şekip çıkıp geldi sonra. Gelmiş daha doğrusu. Çok sonra öğrendim. Ben de diyordum ki niye değişti bu kadın durduk yere. Durduk yere değilmiş komiserim.
Hepsi iyi hoş da Hüseyin. Madem oğlun gibi sevdin Tarık'ı, niye evde o varken çatışmaya girdin bizimle? Hangi akla hizmetti Hüseyin? Ya bir serseri kurşun isabet etse oğlana?
Sevgi anlayışın bu mu Hüseyin? Sevdiğin kadının ölümünden medet ummak mı?
Bu komiserim. Evet bu. Sevmek için her şeyi denedim olmadı. Ölüm kaldı geriye. Bir tek ölüm. Son bir kurşun bırakacaktım silahımda. Onu da kafama